Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu kutuyu tanıtacağım ama arkadaşımın görmemesi için e, kanalımda yayınlamayacağım ya da yayınlayacağım bilmiyorum. Neyse şunları oh, çıkartalım da. E, lan Allah kahretmesin. Bir dakika. Lan. Bir dakika şunu şuraya bantlayalım. Çıkart. Bantladık. E şöyle üstünde kaba da çıkartmayın. E, Aşka kuşka bunu görsün de. Tabi gelince çok merak edecek. Gelince vermeyeceğim tabi, kargolayacağım. Çünkü benim babam kargoçi. Evet, kargoçi. Şöyle. Lan. Çıkart, çıkart, çıkart. Yaptık yapacağımızı yine. Neyse part iki bu şu an. Hani part iki. O da part iki idi. Bu part üç. Aha, part üç. Part üç. Part dört yok. Sadece part iki, part bir, part iki ve part üç var. Bu part üç. Siz şu anda part üçtesiniz. Şu an. İçindekiler şu, bir dakika. Heh. Şöyle. Dur, kamerayı bir yere sabitlemem lazım da. Ama yüzüm yüzümü gösteremem. Şunu alalım. Dur şöyle. Evet, aşk o kuşkular. İlk size dur bir dakika nasıl göstereceğim? Ha, bir dakika. Dur yüzümü göstereyim. Çünkü yüzümü kapattım. Bunu da biliyorsunuz. İşte şöyle. Ee, I love you, seni seviyorum var. Bir de şurada bir tane benim videoda yaptığım şöyle var bir tane. Bir tane de küçük bir tane vardı olacaktı. Vardı olacaktı. Heh, burada var. Ha, içine şunlar düşmüş. Bir de şunlar da var. Şimdi bu part e, ikide yaptım. Şöyle bir tane hmm, adı neydi? Şöyle toka. Ve böyle lo bebeğin şeyini yaptım. Ona ver, hediye etmek istedim. Şöyle. De boncuk nasıl ne yapacaksa artık. Neyse istemedi. Ben sadece gönlümden ne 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 koparsa çıkartsın. Şöyle şu boncuk da var bir tane gri. Ay, gitti. Da. Bir şu iki tane e, şey toka var. Böyle lastik toka. Şöyle. Şöyle şunu şuraya koyalım. Evet, kutumuz bomboş.
Ve e, üç tane de size bir şey daha göstereceğim. Bu avokado resmi, o çok istemiştim. Ben sonra belki hediye ederim demiştim. Bir de şu küçük minnak silgilerden şöyle. Bir de şöyle e, yere yapışabilen bir şeyden. Bunu biz e, on, onda da vardı bilmiyorum ama hediye etmek istedim. Hı. Şimdi büyüklere geçtik. Burada bir tane squishy'miz var. Ben şurada böyle squishy. Şuraya da biraz su kilitlerini bir şey yapmak istedim ama şu, böyle güzel bir squishy. Ee, bir de bir tane daha bir squishy var. Ona hediye ettim. Şöyle şeylerin içinde bir şey var mı diye baktım, yok. Bir de şöyle squishy'miz var. Böyle bir tane aşk kokuşkoyla yapmıştım. O benim kim olduğumu biliyor. Ecoş. Şimdi bir de bu var. De tontiş bir şey. Şimdi şunu şuraya koyayım. Kameranın şarjı açık. Çabuk yapmam lazım. Bir de böyle e, kırmızı kalem var. Şöyle. Bir de böyle kalpcik, ona sevgimi tanıtmak için bir şey. İşte şimdi hepsini tekrardan yerine koyacağız. İlk önce şunun malzemelerini koyalım. Buydu, buydu, buydu ve buydu. Şu üçünü de koyalım bari kaybolmasın. Evet, bu hazır, kapatabiliriz. Şöyle kenara koyalım. Şu şeyi de yapalım. Ben YouTube'dan öğrendim de yaptım. Ama pek olmadı diye sanıyorsam. Olmadı. Dur. Arkasını yapıştırdık, yaptık. Şöyle. Jubilee yapıştık. Şuna Jubilee diye yapıştıralım. Bir dakika. Hayır, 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 hayır. Hayır. Mm-mm. Chain up. Now. Şöyle şunu. Çok. Aa. Çıkar şöyle. Çıkar. Şöyle ben şu şöyle stickerlar yapmıştım anacığımın iş e, yerinde. Oy, o kadar uzun. Ve ben şu e, siyah şeyi nerede e, nereden buluyorsunuz diye soruyorum. E, bir tane B M B V M miydi? Bir şey kutusu geldi bize. Babam getirdi. Onun içinde şöyle siyah şeyler çıktı. Ben de e, ona böyle hediye hediye için e, şey yapmak istedim. O yüzden. Pirsim yok diye bant yapıştırdım. Olmadı. Saat kaç lan? Ben altı dakikadır konuşuyorum. Dilim damağım kurumadı. Dur lan.
Ada. Ah. What? Dur. Burada bant yok. Bant lazım bana. Bant. Dur. Dur. Buranın bağlantı. Şey, şuradan bir tane çalalım. Çalalım. Ama yuh yani. Lan, lan bana bant lazım. Allah kahretsin. Dur. Ana. Anam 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 anam. Anam. Yanam yanam. Dur. Bantım açılmıyor. Bitmedi de daha var. Hadi bu video özel sesimiz şey yapayım çünkü bütün videolarda sadece sadece ben eski videolarda yüzüm kal e, yüzüm yüzüm kalsın demi, dedim. Yani yüzüm kalsın. Çünkü ben yüz e, yüzümün tamamını gösteremem. Sadece büyüdüğümde gösterebileceğim. Şunun da çıktı. Yemin ederim çıldıracağım. Şunu şurada yapıştırdık mı? Neyse şöyle yapıştıralım. Lan hadi. Do, do, bas. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni. Şuraya çok yapıştıralım. Böylecik oldu. Ay. Aa! Yok olmadı. Yok olmadı. <laughs> Lan! Artık yeter. Şöyle. Dur şunu açayım. What the f... Çildi mahvettim ya.
Bu var. Hay oley. Bu var. Bu, bu, bu. Bu var. Bu var. Ama ne var? Ya. Siz kaf Siz kafası izliyor musunuz? Ben izliyorum ama artık izlemiyorum. İzlemiyorum. Çok komik. Çapraz B K C olabiliriz. Neyse şöyle. Aa. Allah'ım ya Rabbi, yapıştırıyorum ya. Ay, çıkmıyor. Kaç dakikadır olmuyor şu. Ya şöyle oluyor da. Ya bak lütfen. Arkadaşlar biraz. Dur, elimi gördüm. Ana bir dakika. Ana. Bant buldum. Bant buldum, bant buldum. İnşallah yüzümü görmüyorsunuz. Umarım. Sizde çift taraflı bant var mı aşkolar, aşk kokuşkolarım? Yoksa bana yorumlarda belirtin, varsa da beğeni kasın, beğeni. Beğeni tuşunu yumruklayın, yıpratın. O kadar yıpratın ki yaşlansın. Yani üç yüz bin olsun. üç yüz, üç yüz bin like gelebilir mi? Lütfen bütün videolarıma üç yüz bin like. Lütfen. Lütfen aşk kokuşkolar. Lütfen bana abone, e, beğeni lütfen. Eğer beni mutlu etmek istiyorsanız iyi yapıyorsunuzdur. Ama mutlu yapmıyorsanız da beni beni sevmiyorsunuz. Beni yani bana beğeni atmıyorsanız da canınız sağ olsun.
Neyse, şunun içine koyacağız. Maalesef. Şöyle hemen küçükleri koymaya başlayalım. Ben zaten hepsini buraya koyduk. Gerizekalı gibi. Neyse koyalım, bir şey olmaz. Şöyle şu kalbi de koyalım. İşte böyle. Şöyle yerleştirelim. Bir de ha, bu kağıtlar. Bu kağıtları da şunu, şunun altına koyalım ki sürpriz olsun. İnşallah yüzümü görmüyor. Dur. Ben şuna bir bakayım. Yüzümü görmedim. Yüzümü görmedim. Dur oradan. Ee, nerede olacak? Saçımı gördüm. Bir dakika, saçımı göster. Hı, saçım. Ellerim. Yüzümü göstereceğim ama azıcık göstereceğim. Bakalım görebilecek misiniz? üç, iki, bir. Ve şimdi, şimdi yüzümü gösteriyorum size. Bu sadece bir kerecik. Ve inşallah görmüşsünüzdür yüzümü. Şunun altına koyalım. Çünkü açılıyor. Bir de buna yaptım bir not. Umarım Leyloş bu kargo sana ulaştığında en sevdiği, en beni ben seni en yakın arkadaşımızı biliyorsundur. Saygınızla Zeynep Durupalar. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem. Bu. Acaba birazdan da buraya saklamış. Gerizekalı. Aa! Kamera düştü. Bir defa kamera düştü ya.
Şunu da alta koyalım. Açılmasın. Şu an siz yüzümü görmeyince o kadar uğraşıyorum ki bir de, aboneyi bir şöyle tokatlayın. Manyak edin. Bak bu abone ya. Bu da sizsiniz. Lak lak lak. Aboneyi patlatın. Lütfen abone istiyorum sizden. Abone. Şöyle. Şöyle kalemimizin şeyinize koyabilirsiniz. Bir dakika, onu şöyle nerede? Heh, burada. Dur. İşte hazır. Bakın. Böyle yapabilirsin aşk kuşko. Şöyle. Evet, çok tatlı. Bunu da istemiştim. Koyalım. Kırmızı kalem istememişti. Benim gönlümden kopmuştu. Neyse. Şöyle. Su koşumuzu koyalım. Sonra öbür su koyuşumuzu koyalım. Şöyle. Attık. Şöyle düzenlemiş olduk. Bayağı bir güzelce yapmış olduk. Şöyle. Hemen. Bizim bir de kedimiz var. Aşk kokuşkolar. Benim eski videolardan anlayabilirsiniz. Dın dın dın. Hutta da sonina, da sonina. Onda e, o şarkıdan var. Adı neydi bilmiyorum. Şöyle koyalım. Dur şuradan biraz daha kopartayım. Alalım. Hepsini yere döktük ya. Hepsini. Aşk kokuşkolar, e, hemen şunu koyayım. Kapatayım. Ben çünkü kameranın şarjı yüzde beş, kamerayı şarj etmem lazım. Şunu koyayım. Abone olun, like atmayı, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.